Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı çadırlardan Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı çadırlardan birindeyiz. Tabii ki on bir ilde pek çok çadır açtı Milli Eğitim Bakanlığı. Pek çok yaş grubu için biz şu anda sekizinci sınıfların L G S yani lise geçiş sınavına hazırlık gördüğü, denemeler yaptığı bir çadırdayız. Öğretmenimiz yanımda Mevlüt Purtaş. Detayları ondan alacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ne yapılıyor burada? Kaç öğrenci vardır? Tüm derslerden öğrenciler dersler alabiliyorlar mı? Öğretmen eksikliği var mı? Yok mu?
Evet, e, bizler şu anda sekizinci sınıf öğrencilerine hizmet veriyoruz bu çadırda. sekizinci sınıf öğrencileri bu sene biliyorsunuz L G S sınav, L G S'ye girecekler. Bu kapsamda olan altı dersten, altı temel dersten eğitim veriyoruz. Herhangi bir öğretmen eksiğimiz yok. Ortalama sınıflarımız yirmi beş kişiden oluşuyor. yirmi beş öğrencilerimiz, öğrencimiz oluyor. Biz bu öğrencilere altı temel dersten eğitim veriyoruz ve bunun yanında da her hafta bir deneme sınavı yapıyoruz. Sınavlarının daha iyi hazırlanmaları için. Bunun yanında bakanlığımızın gönderdiği kaynak kitaplardan, özel sektörün gönderdiği kaynak kitaplardan öğrencilerimize verdik. Defter, kitap, kalem, silgiler olsun. Ee, ayrıca bakanlığımızın gönderdiği e, tablet bilgisayarlar var. Bunları da öğrencilerimize dağıttık. Bu tablet bilgisayarların içlerinde çocuklarımız, öğrencilerimiz evlerinde olsun, çadır kentlerinde olsun, çadırlarında olsun, içlerinde dersler yüklü, e, videolar, ders videoları yüklü. Bu ders videolarını izleyerekten de sınavlarına hazırlanabiliyorlar. Ee, öğretmen eksiğimiz bulunmamaktadır. Bunun yanında dediğim gibi kaynak kitaplarımız olsun, deneme sınavlarımız olsun, e, tüm imkanlarımızla öğrencilerimize bunları, bu imkanları sağlamaya çalışıyoruz.
Peki öğrencilerin deneme sonuçları nasıl hocam?
Öğrencilerimizin deneme sonuçları gayet güzel. E, malum iki ay oldu. E, altı Şubat günü bir dönemden geçtik. Bunu istemezdik ama ona rağmen öğrencilerimiz gayet başarılı bir şekilde kendilerini toparladılar. Sınavlarında da iyi sonuçlar aldıklarını bizler gözlemliyoruz. İnşallah Haziran ayında yapacakları sınavlarda da bu başarıyı sergileyeceklerine inanıyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum hocam anlattıklarınız dolayısıyla. Evet, gördüğünüz gibi hocamızın da anlattığı bilgiler doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı çadırdayız. Biz burada sekizinci sınıflar e, liseye geçiş sınavına hazırlık görüyorlar ve imkanları da yerinde, ders kitapları, kaynak kitapları, tabletleri var. Bir soralım bakalım öğrencilerimiz ne diyecek? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar çok güzel. Her türlü desteği alabiliyoruz yani. Öğretmenlerimiz de çok iyi. Bu yüzden onlara çok teşekkür ederim.
Peki hayalinde biraz da onu konuşalım. Liseye geçeceksin. Sonra Allah izin verirse üniversite.
Hayalim ilkokul öğretmeni olmak.
Sen de öğretmen olmak istiyorsun. Umarım olursun. Bol şans, başarı diliyorum sana. Peki gözüme çarpan bir öğrenci. Senin adın nedir?
Besil.
Besil'cim, nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi çok güzel gidiyor. Buraya geldiğimizden beri sürekli denemeler yapıyorlar. İyi öğretmenler var. Yani her şeyi veriyorlar. İyi, iyi eğitim görmemiz için tablet de verdiler. Yani çok iyi gidiyor.
Peki, sana da bol şans diliyorum. Başarılar diliyorum. Umarım sınavdan çok güzel bir puan alırsın ve istediğin liseye yerleşirsin.
İnşallah.
Peki. Gördüğünüz gibi e, çocuklarımız derslerinde başarılılar. Öğretmenler de başarılı olduklarını söylediler. Deneme sonuçları iyi dediler. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın pek çok kurduğu çadır var deprem bölgelerinde, on bir ilde, ilçede, beldede. Eğitimlerinden geri kalınmaması için uğraşlar, çabalar harcanıyor. İmkanların hepsi seferber diyelim ve sözü size bırakalım.